Herkese merhaba. Ee, yine böyle küçük bir ara verdim videolara. Ee, çok fazla e, neden ara verdiniz diye mesaj aldım. Ee, bazen hayatın akışında ister istemez e, pek çok şey olabiliyor. Hesapta olmayan, sizin kontrolünüzde olmayan ve e, bütün planlarınız değişebiliyor. O yüzden böyle bazen küçük küçük aralar olabiliyor. Çünkü e, benim her şeyi yapan bir ekibim yok. E, pek çok şeyi kendim yapıyorum burada. Eee, ve yetişebilmek de çok da kolay olmuyor. Yani bir taraftan romanı tamamlamaya çalış, çocuklar, ev, eee, diğer sorumluluklar derken evet biraz eee, bazen zor olabiliyor. Eee, bugünlerde kafamı kurcalayan bir eee, soru var aslında. Size de onu sorayım. Ben kendimde bunu fark ettim ilk. Eee, daha doğrusu şöyle, eee, eğitim verdiğim gruplarımdan birinde eee, çok fazla kişide ödevleri okurken bunu fark ettim. Sonra kendime de ne zamanlar bunu eee, yaptığımı dönüp bakmaya başladım. Kendini sabote etme. Hepimiz kendimizi sabote etmeye <laughs> programlanmış varlıklarız. Eee, çünkü hayatımızın yüzde eee, doksan beşlik bir kısmını eee, ne yazık ki otomatik modda geçiriyoruz ve eee, böyle anlarda, eee, özellikle bazı durumlarda eee, kendi kendimizi sabote ediyoruz. İşte orada bazı inançlar devreye giriyor. Eee, ve insanların çok çeşitli şekillerde kendilerini sabote ettiklerini fark ettim. Yani eee, çok çalışarak, eee, işte, eee, sosyal medyada çok fazla va- zaman geçirerek, eee, çok fazla içerek, çok fazla yemek yiyerek, bir şeye karşı aşırı bir davranış sergileyerek pek çok kaçış, kendi kendini sabote etme ve kaçış yöntemi var. Eee, ama bunları ne zaman yaptığımızı fark etmek asıl mesele. Yani siz kendi kendinizi ne zaman sabote ettiğinizi fark etmezseniz şayet, o zaman siz e, hayatınız boyunca hedeflerinize ulaşamayacaksınız. E, istediğiniz başarıyı yakalayamayacaksınız demek. E, o yüzden kendi kendini tanımak bu anlamda çok çok önemli. E, bir diğer şey de özellikle çocuklarda buna dikkat e, etmek gerekiyor. Çünkü çok küçük yaşta e, gözlemlemek daha kolay oluyor. E, sosyal medya aslında bir kendi kendini sabote etme metodu. Yani siz e, düşünsenize bir, e, bir hedefiniz var. O hedefe ulaşmak için e, tüm konsantrasyonunuzu e, o hedefe yoğunlaştırmanız gerekirken e, gününüzün beş saatini sosyal medyada geçiriyorsanız, işte sabah uyanır uyanmaz ilk işiniz elinize telefonu alıp sosyal medyaya bakmak oluyorsa, e, o sırada saatlerin, dakikaların nasıl geçtiğini fark etmiyorsanız eğer, e, aslında en kıymetli şeyinizi harcamış oluyorsunuz, zamanınızı. Çünkü insanın aslında en kıymetli şeyi zamanı. Ve ne yazık ki çok az insan e, en kıymetli şeyinin zaman olduğunu farkında ve bunu sınırsızca harcıyor, rahat rahat harcıyor. Halbuki bu en kıymetli anlarda siz hedefinize odaklanır ve onu gerçekleştirmek için gerekli küçük küçük adımları atarsanız bir bakacaksınız ki bir süre sonra Eee, günün sonunda tam da istediğiniz noktaya çok az kalmış ya da oradasınız belki de. Eee, o yüzden kendi kendini sabote etme yollarını keşfetmek çok önemli. Bunun için de, eee, biraz dikkat, eee, içe dönüp bakmak ve, emm, işte doğru soruları kendine sormak gerekiyor aslında. Siz nasıl kendinizi sabote ediyorsunuz? Yani, eee, atıyorum mesela, eee, kariyerinizin istediği gibi olmadığından yakınıyorsunuz belki. İşte evlendiniz, çok çeşitli sorumluluklar, e, devreye girdi. İşte o sorumluluklardan yakınıyorsunuz, zaman bulamıyorsunuz diyorsunuz. Fakat aslında günün sonunda bir bakıyorsunuz ki, e, siz o kadar fazla iş yapıyorsunuz ki evin içinde yani ama gereksiz işler. Yani sürekli bir iş yükü yaratıyorsunuz kendinize ve bunun altında eziliyorsunuz ve diyorsunuz ki benim çalışmaya zamanım yok. İşte o kadar çok sorumluluğum var ki başa çıkamıyorum. Aslında burada belki de kendinizi sabote ediyorsunuz. Nasıl sabote ediyorsunuz? Ee, belki sizde şöyle bir inanç var. Ben, e, değil işte erkek evi geçindirir. E, erkek daha fazla para kazanmalı. Erkek çekip çevirmeli. Çünkü pek çok kadında bu inanç ne yazık ki var. Ee, bu inancınız olduğu takdirde siz daha fazla kazanmamak için ya da çalışmamak için kendi kendinizi böyle sabote ediyor olabilirsiniz ve, e, bir şekilde o kadar fazla işin arasında boğulursunuz ki gereksiz işin ve hakikaten çalışmaya vaktiniz kalmaz. Yani aslında biz her ne yapıyorsak bizim bilinçaltımızdaki kodlarla yapıyoruz ve uykuda olduğumuz her an, e, bu kodlar faaliyette. Kendi kendimizi sabote etmemizin sebebi de işte bu. Peki siz kendinizi nasıl sabote edi-, sabote ediyorsunuz? Hiç düşündünüz mü?